Yamuk verilmiş, paralellikler verilmiş, oranlar verilmiş. X açısı tanjant x soruyor. dördün, altının ve üçün ekokunu aldık. Eşittir on iki K dedik. O halde A D üç K, A B iki K, D C de dört K oldu. Burada direkt üç, dört, iki de diyebilirsiniz. K demeye gerek yok. Herhangi bir e, gerçek bir sayı vermemiş bir kenara. A B iki K, D C de dört K. Bize tanjant x soruyor. Burada bir dik üçgen oluşturmamız lazım. X açısıyla ilişkili olarak. İsterseniz içeriden bir dik indirirsiniz. Bu sefer açıyı parçalamış oluruz. İsterseniz de dışarıdan bir dik indirebilirsiniz. Bu sefer bu buraya ne olmuş oldu? Paralel kenar olmuş oldu. Paralel çizdik. Eğer ki dikdörtgen olmasaydı yine bu, buna paralel çizerek devam edebilirdik belki de sorunun tipine göre. Burası dört K. Buranın da dört K olması için buranın iki K olduğunu görüyoruz. Şurası da nedir? üç K'dır. Buradaki açı yüz seksen eksi x. Elimizde ne var? Dik üçgen var. Tanjant x'i soruyor bize. Biz tanjant yüz seksen x'e bir bakalım. Karşısında üç K var. Komşusunda iki K var. üç K bölü iki K'dan üç bölü iki geldi. Bunu indirgeyelim. yüz seksen kullanıyoruz. İsim değişmiyor. Açımız x. Bu bölgede, yani ikinci bölgede tanjant eksi. O zaman eksi tanjant x eşitmiş neye? üç bölü ikiye. Bize tanjant x soruyordu. O halde tanjant x eşittir eksi üç bölü iki. İçeriden de e, çizip yapalım. Yine buradan bir dik indirdik. Burası alfa olsun. Burası nedir? doksan derecedir. O halde x dediğimiz açı ne oldu? Tanjant doksan artı alfa olmuş oldu. Bunu da indirgediğimiz zaman doksan artı alfa ikinci bölgede. İkinci bölgede tanjant nedir? Eksidir. Eksi doksan kullandık. İsim değişti. Tanjant kotanjanta döndü. Açımız ne? Alfa. Tanjant x neye eşitmiş? Eksi kotanjant alfaya. Alfa doksan derecelik üçgenin içinde mi? Evet, problem yok. O halde buradan devam edebilirim. Burası üç K olduğu için burası da nedir? üç K'dır. Burası iki K ise burası da iki K. Tamamına ne demiştik? dört K demiştik. Buraya ne kaldı? iki K. Eksi kotanjant alfa. Alfanın komşusu üç, karşısı iki de diyebiliriz. Buraya bakıyoruz. bir artı kotanjant x bölü tanjant x çarpmış kosinüs x eksi sinüs x bölü kosinüs x bire eşitmiş. Kotanjant x nedir diyor. Açalım, daha sade bir hal getirmeye çalışalım. bir artı kotanjant x'i kosinüs x bölü sinüs x diye yazdık. Bölü tanjant x'i de sinüs x bölü kosinüs x diye yazdık. Burayı sade hale getirelim. Sinüs x çarpı bir sinüs x artı kosinüs x, paydamızda ne var? Sinüs x var. Bölü Sinüs x bölü kosinüs x. Üsttekini aynen yazdım. Sinüs x artı kosinüs x bölü sinüs x. Aşağıdakini ters çevirip çarptım. Kosinüs x bölü sinüs x. Burada iki tane terim var. Parantezi alalım karışmasın. Çarpı devam ediyor. Çarpı kosinüs x eksi sinüs x bölü kosinüs x. Bu bire eşitmiş. Şimdi bakalım sadeleşmeler var mı? Sadeleştirelim. Kosinüsler gitti. Sinüs çarpı sinüs. Paydamız sinüs kare x oldu. Burada ne var? Sinüs artı kosinüs. Burada kosinüs eksi sinüs x. O halde biz kosinüs x'e a diye bakarsak, sinüs x'e de b diye bakarsak burada a artı b var. Burada da a eksi b var. Bunların çarpımı bize neyi hatırlatıyor? İki kare farkını hatırlatıyor. Bunu da a kare eksi b kare şeklinde yazabiliriz. O halde üst taraf ne oldu? Kos kare x eksi sin kare x eşitmiş bire. Buradan bölme durumdaki sin kare x'i karşıya çarpma olarak attık. Kos kare x eksi sin kare x eşittir sin kare x geldi. Daha sade hale gelmediği için bu şekilde yapıyoruz. Bize de kotanjant x'i soruyor. Kotanjant x'in açılımı nedir? Kosinüs x bölü sinüs x. Ben bunu elde etmeye çalışacağım. Elimde de zaten bunlar var. Hazır. Eşitliğin bir tarafında kosinüsleri, bir tarafta da sinüsleri toplamaya gayret ediyorum. Eksi sin kare x bu tarafa artı sin kare x olarak geçti. Kos kare x eşittir iki çarpı sin kare x. Eğer ki tanjantı sorsaydı sinüsü tanjant olsaydı sin bölü kos diyecektik. Sinüsü yukarıda, kosinüsü aşağıda bırakmaya çalışacaktım. Kotanjantı soruyor. Sinüs payda da kosinüs de payda olmuş olacak. Bu, bunu diğer tarafa attıktan sonra bakın şuradaki sin kare x'i bu tarafa bölüm olarak atıyorum. Ne hale geldi? Kos kare x bölü sin kare x eşittir iki. Bunu tek bir kare halinde yazabilirim. Evet. Cos x bölü sinüs x kare eşittir iki. Ben kosinüs x bölü sinüs x'in kotanjant olduğunu biliyorum. O halde kot kare x eşittir iki ise kotanjant x nedir? Kök içine alırsak her tarafı kotanjant x eşittir kök iki olmuş olur. F ve G periyodik fonksiyonların grafikleri verilmiştir diyor. Buna göre F ve G fonksiyonların periyodunu bulunuz diyor. Burada baktığımız zaman üsttekinden başlayalım. Şekil nerede bitiyor, nerede başlıyor? Buna bakmamız lazım. Şuradan inmiş, çık, çıkmış, inmiş. Düz devam etmiş. Oval bir şekilde devam etmiş. Aslında bitmiş çünkü tekrar çıkıp inmeye başlıyor. Demek ki şeklin tamamı şurasıdır diyebiliriz.
O halde başlangıcından bitişine kadarki olan buradaki mesafe bizim fonksiyonumuzun periyodu olacak. Bu bölmelere bir bakalım. Kaç tane bölme var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Dolayısıyla on x. Bizim periyodumuz bu. Bizim x'i bulmamız lazım. Burada da belli değerler verilmiş. üç ve altı. Bu ikisinin arasında kaç tane x var? iki, dört, altı tane x var. Dolayısıyla altı tane x eşittir. Buradan buraya kadar mesafe nedir? altı eksi üçten üçtür. X nedir? bir bölü ikidir. Bizim periyodumuz on x'ti. O halde burada yerine koyalım. on çarpı bir bölü ikiden beş oldu. Hocam illa böyle mi yapacağız başlangıcının bitişini? Hayır. Şuradan bir nokta belirledik. Bu nokta düz gitmenin başlangıcı. O zaman nerede düz gitmeye başlıyor tekrar? Şurada. Buradaki mesafeye baktığımız zaman bizim periyodumuz budur da diyebiliriz. Şekil aynı periyotlarda devam edecek. Örnek, şuraya elimi koydum. Aynı şekil burada da var. Buraya elimi koydum. Bunların arasındaki mesafe yine bize neyi verecek? Periyodu verecek. Şu üç ve altı arasındaki aralıklardan bir aralığın ne kadar olduğunu buldum. Ve periyotta da yerine koydum. İster burada koyarsınız, ister burada. Şeklin başlangıç bitişi burayla bura. Hangisine koyarsak. Şimdi geldik aşağıya. Bu hangi fonksiyona benziyor? Sinüs fonksiyonuna benziyor. Bakın. Gelmiş, bitmiş, devam ediyor. Bitmiş, devam ediyor. Bu şekilde. O halde biz fonksiyonumuzun periyodu nedir dediğinde başlangıçtan alacağız. Buraya kadarki olan mesafe. Şurası bizim periyodumuz. Aynı şekilde şuradaki mesafe, aynı şekilde buradaki mesafe. Ama fotoğrafa baktığımız zaman burada bitmemiş, birazcık daha devam ettirmiş grafiği. Buradaki mesafeyi vermiş sıfırdan iki pi'ye kadar. Ben ne yapıyorum? Normal periyot bulurken sinüs fonksiyonunu, kosinüs fonksiyonunu grafiği çizdiğimiz zaman sıfırdan başlıyorduk. Periyodu kaç bulduysak buraya periyodumuzu yazıyorduk. Sinüs x diyelim buraya. Periyodu dört eşit parçaya bölüyorduk. Maksimum, minimum, tekrar sıfır olduğu yer, şuradaki sıfır olduğu yer, şurada da en son bitiş noktasıydı. Dolayısıyla buradaki şekilde dört eşit parçaya böldüğümüzde bakın şurası, şurası, şurası ve şurası. Bunlar hepsini birbirine ne olacaktı? Eşit olacaktı. Biz bu iki pi'yi böldüğümüz zaman dört parçaya pi bölü iki geldim, pi bölü iki, bir pi bölü iki daha gittim. Pi, bir pi bölü iki daha geldim. üç pi bölü iki, bir pi bölü iki daha gittim. iki pi'ye ulaşıyordum. O halde bizim periyodumuz şuralara x, x, x dersek bizim periyodumuz dört x olması gerekiyor. Peki buradaki mesafeye bakıyoruz. Tekrar bir dört x daha gelmiş. Buradan yine şuraya kadar dört x daha gelmiş. Ve şuradaki gittiği mesafe sadece x'lik kısım. Yani bakın şuradaki mesafe. bir x daha gitmiş.
Toplam elimizde on üç x'lik mesafe var. Ve bu on üç x'lik mesafe sıfırdan iki pi'ye kadar olan kısım. Yani iki pi'ye eşitmiş on üç x. X nedir o halde? iki pi bölü on üçtür. Bizim periyodumuz neydi? dört x. T eşittir dört çarpı x yerine ne yazacağım? iki pi bölü on üç. T eşittir sekiz pi bölü on üç olmuş olacak. A B C üçgenin alanını bulun diyor. İki tane fonksiyon vermiş. Sinüs ve kosinüs. Biz A B C üçgenin alanını bulmak için bu üçgenin bir tabanı lazım bize. Bir de bu tabana ait yükseklik lazım. Bunu bildikten sonra bu tabanın uzunluğu bulabilmek için A noktasının kaça denk geldiğini ve B noktasının kaça denk geldiğini bilmem gerekiyor. Sırasıyla yapalım. Hatta şunu da söyleyelim. Yüksekliğinde, yüksekliğinde şuradaki mesafenin kaç olduğunu bilmek için bu C'nin tam karşısındaki şuradaki mesafenin kaç olduğunu bilmem gerekiyor. Başlıyoruz sırasıyla. A'yı bulalım. A'dan elimi yukarı aşağı salladığımda sinüs fonksiyonunda da kosinüs fonksiyonunda da aynı yere değiyor. Dolayısıyla sonuç aynı sonuç çıkıyor. Ve çıkan sonuç pozitif. Sıfırın yukarısında. Sinüs ve kosinüsün aynı sonuç çıkaracak A noktası, burasına x diyelim. Sinüs x eşittir kosinüs x olacak şekilde ve sonuçları da pozitif olacak şekilde. Nerede bu açı? Hangi bölgede? Buna bakalım. Burada sinüs artı kosinüs artı. Burada sinüs artı kosinüs eksi. Burada sinüs eksi kosinüs eksi. Burada sinüs eksi kosinüs artı. İkisinin de artı olduğu aralık burada. Demek ki bizim açımız sıfır ile doksan derece arasındaymış bu x. İkisinin de birbirine eşit olduğu hangi açı var eşit olarak? kırk beş derece. Hocam aklıma gelmedi. Tamam. Açımız x dedik, belirledik. Burasına A, burasına B, burasına C dedik. Sinüs x nedir? A bölü C'dir. Kosinüs x nedir? B bölü C'dir. Biz istiyoruz ki bunlar birbirine eşit olsun. Paydalar zaten eşit. O zaman A'nın da B'ye eşit olması lazım. Bu şekilde olursa o zaman bu üçgen hangi üçgen? kırk beş, kırk beş, doksan üçgeni. O halde A'nın kaç derece olduğunu bulduk. kırk beşmiş. Buradan buraya kadarki mesafe kırk beş. Biz bir de B'yi bulmamız lazım. B'ye geldiğim zaman elimi yukarıdan aşağı salladığımda kosinüs fonksiyonu burada değiyor. Aşağıda da değiyor evet ama aşağıdaki nereye gittiğini bilmiyorum. Ama kosinüs fonksiyonunda B buradaki açıyı buraya da y diyelim. Kosinüs y bizi nereye götürmüş dikkat? Sıfıra götürmüş. Kosinüsün sonucu sıfır olan hangi açılar var? Bunlara bakacağız. Ve bunlardan da acele edip direkt doksan demeyeceğiz. Çünkü kosinüs bir de burada sıfır oluyor. Bakın bu da bizi sıfıra götürüyor. Bu ilk açı. Sıfırdan başladığım zaman kosinüsü sıfıra götüren nedir? doksandır. Tekrar sıfıra götüren nedir? iki yüz yetmiştir. O halde bizim y dediğimiz iki yüz yetmiş derece olmuş oldu mu? Evet. Biz A'yı da B'yi de belirledik.
A kırk beş, B de iki yüz yetmiş. O halde A B arası iki yüz yetmiş eksi kırk beş değil midir? Evet. Tabanı bulduk o halde yirmi beş. Şimdi bana ne lazım? Yükseklik lazım. Ben buradan buradaki açıya da Z diyelim. Buradaki açıyı verdiğim zaman elimi yukarı aşağı salladığımda kosinüs x fonksiyonuna da değiyor, sinüs x fonksiyonuna da değiyor aynı noktada ve beni nereye götürüyor? Aynı yere götürecek. Yani biz yine aynı şekilde aslında sinüs z eşittir kosinüs z diyeceğiz. Burada z'yi bulmamız çok şey değil ama bize lazım olan bunun sonucu. Yani şuradaki mesafeyi şöyle burayı bulmak istiyoruz. Peki bu z ilk başta ikisinin de eşit olduğu aralık ne dedik? kırk beş dedik. Buradaki sonuç ne? Sıfırın altında negatif bir şey. İkisinin de sonucun negatif olduğu nerede? Burada. O halde bizim açımız sıfır ile doksan arasında değil. yüz seksen de geçiyor. Buraya kadar geliyor. Şuradaki mesafeye alfa diyelim. Aslında bizim açımız yüz seksen artı alfa olmuş oluyor. Sinüs yüz seksen artı alfa eşittir kosinüs yüz seksen artı alfa. İndirgeyelim. yüz seksen kullandık. İsim değişmedi. Açımız alfa. Bu bölgede sinüs eksi. Eksi sinüs alfa olmuş oldu. Eşittir. İndirgeyelim. yüz seksen kullandık. İsim değişmedi. Açımız alfa. Bu bölgede kosinüs eksi. Eksi kosinüs alfa. Bakın sonuçlar ne geldi? Artık alfa dar açı. Şuradan gelen sonuçlar pozitif olacak. Bunları negatife döndürecek. Ve bizim şuradaki negatif sonuç bahsettiğimiz sonuç çıkmış olacak. Peki ne zaman birbirine eşit oluyordu? kırk beş dereceydi. O halde alfa kırk beş derece ise bizim açımız yüz seksen artı kırk beşten iki yüz yirmi beş derece olmaz mı? Evet. Peki bunun sonucu nedir? İstersen sinüs fonksiyonu da yerine koy, istersen kosinüs de x'te ne dedik? Aynı sonuca götürecek. Sinüs iki yüz yirmi beş diyelim. Bunu da yüz seksen artı kırk beş diye yazdığımız zaman isim değişmiyor. Açımız kırk beş derece. Bu bölgede eksi olduğu için eksi sinüs kırk beş. Sinüs kırk beş nedir? Kök iki bölü ikidir. Önde de eksi var. Demek ki şurası eksi kök iki bölü ikiymiş. Bizim buradaki mesafeyi bulmamız demek, şuradaki mesafeyi bulmamız demek. Sıfırdan eksi kök iki bölü ikiye kadar ne kadar mesafe var? Kök iki bölü iki birim. Tabanımız neydi? Tabanımız da iki yüz yirmi beşti. O halde biz bu üçgenin alanını hesaplayabiliriz. Taban çarpı yükseklik bölü iki deriz. Olduğuna göre diyor x y'nin işaretleri. İşaretlerinden bakalım arkadaşlar.
Açımız üç bin iki yüz elli dokuz. Biz bunun esas ölçüsünü bulup ondan sonra işareti hangi bölgeye düşüyor bunu bulmamız lazım. üç bin iki yüz elli dokuzu üç yüz altmışa bölüp kalanı bulabilirsiniz. Veya üç yüz altmışın katlarını alıp üç bin iki yüz elli dokuza yaklaşabilirsiniz. Direkt on katını aldığımızda üç bin altı yüz olmuş oluyor. Geçtik mi? Geçtik. O zaman bir üç yüz altmış geri gelelim. Yani dokuz katını almamız yeterli olacakmış. Buradan da ne oldu? üç bin iki yüz kırk derece olmuş oldu. Geri geldik. Bizim üç bin iki yüz elli dokuzdan üç bin iki yüz kırka kalan nedir? on dokuz derecedir. Dolayısıyla burası nedir? Kosinüs on dokuzdur. on dokuz sıfır ile doksan arasında birinci bölgede. Birinci bölgede hepsi nedir? Artıdır. Buraya bakalım. Tanjant otuz beş pi bölü altı. Bunun esas ölçülerini nasıl buluyorduk arkadaşlar? Paydanın iki pi katını alıyorum. on iki pi. on iki pi'nin de otuz beş pi'nin de on iki pi ile bölümünden kalana bakıyorum. Veya on iki pi on iki pi devam ediyorsun. otuz beş pi'yi geçmiyorsun pozitif olduğu zaman. yirmi dört pi'ye kadar geldik. Kalan ne oldu? on bir pi bölü altı olmuş oldu. Bu nedir? Tanjanttır. Pi yerine yüz seksen yazdığımız zaman tanjant üç yüz otuz gelmiş oluyor. Bunu da sonucunu bulacak olursak eğer üç yüz otuzu istersek üç yüz altmış cinsinden şöyle diyelim. üç yüz otuz burada bir yerde. Bu tarafında üç yüz altmış var. Bu tarafında iki yüz yetmiş var. üç yüz otuzu istersek iki yüz yetmiş cinsinden, istersek üç yüz altmış cinsinden ne yapabiliriz? Yazabiliriz. Yani üç yüz altmış eksi otuz diye yazdığımız takdirde üç yüz altmış kullandık. İsim değişmedi. Tanjant olacak yine. Açımız otuz. Peki bu bölgede tanjant nedir? Eksidir. Eksi tanjant otuzdur. Hocam sinüs kosinüsü ezberledim ama tanjantı ezberlemedim. O zaman üçgeni çiz. otuzu yerleştir. Burası da nedir? altmıştır. Özel üçgen değil mi? Burası bir ise burası iki, burası kök üç olmuyor mu? Evet. Biz tanjant otuzu arıyoruz. Karşısı bir, komşusu kök üç, önünde de eksi var. Eksi bir bölü kök üç olmuş olacak. Şimdi sinüs, sinüse geçelim. <clears throat> Eksili bir ifade yine kesirli. Paydanın iki pi katını alıyorum. sekiz pi. on dokuz pi'nin sekiz pi'nin katlarını alarak on dokuz pi'yi geçmem gerekiyor. Çünkü burası negatif, pozitife döndürmem lazım. sekiz pi, sekiz pi, on altı pi, bir sekiz pi daha gittik. yirmi dört pi. Kalan nedir? beş pi. O halde bu on dokuz pi'den yirmi dört pi'ye kadar kalan beş pi. beş pi bölü dört olmuş oldu. Pi yerine yüz seksen yazdığımız zaman beş çarpı kırk beş iki yüz yirmi beş oldu. Sinüs iki yüz yirmi beş. Bu hangi bölgede? yüz seksen iki yüz yetmiş burada bir yerde. O halde ben bunu yüz seksen veya iki yüz yetmiş cinsinden yazabilirim. Bunu da iki yüz yetmiş cinsinden yazalım. İsimler doksanda iki yüz yetmişte değişiyordu. Bunu da pratik yapmış olalım. Sinüs iki yüz yetmiş eksi kırk beş şeklinde yazdığımız zaman iki yüz yetmiş kullandık. İsim değişecek. Kosinüs olacak. Açımız kırk beş. Bu bölgede yani iki yüz yirmi beş üçüncü bölgede sinüs nedir? Eksidir. Eksi kosinüs kırk beş o halde. Kosinüs kırk beş nedir? Yine bulamadın. Üçgeni çizdin. kırk beş kırk beş özel üçgen bir bir kök iki. Komşu bölü hipotenüs dedin. Eksisini koydun. bir bölü kök iki dedin. O da eksi kök iki bölü iki olmuş oldu. Eşleniyle çarptın. Mehveş barınaktan aldığı köpek yavrusu için evde bulunan geri dönüşüme ayırdıkları tahta parçaları ile önden görünümü üçgen şeklinde olan bir kulübe yapmak istemektedir. A B A birim, A C B birim, X Y açılar verilmiş. Tablodaki boşlukları doldurun dedi, demiş. Burada X açısı yüz beş, Y açısı kırk beş olduğunda B diyor kök iki oluyor diyor. Bize neyi soruyor? A'yı soruyor. Biz orası yüz beş kırk beş olduğunda buraya kaç derece kaldığını görüyoruz? otuz. Şu üçgeni bir daha şöyle çizelim. Burası kırk beş, burası yüz beş, burası da nedir? otuzdur. Bize A'yı soruyor. B'yi de kök iki olarak vermiş. Açıyı biliyorum, karşısını biliyorum. Açıyı biliyorum ama karşısını bilmiyorum. Sinüs teoremi geldi değil mi aklımıza? Kök iki bölü sinüs kırk beş eşittir A bölü sinüs otuz. Kök iki bölü sinüs kırk beş nedir? Kök iki bölü iki eşittir A bölü sinüs otuz nedir? bir bölü ikidir. Ters çevirip çarptığımız zaman iki çarpı kök iki bölü kök iki eşittir. Bunu da ters çevirip çarptık. iki A almış oldu. Kök ikiler sadeleşti, ikiler sadeleşti. Gizli bir. A nedir? birdir. Tanımlı olduğu aralıkta x bir dar açı olmak üzere demiş. İfadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Bize burada dar açının yanındaki verilen ifadelerde doksan, yüz seksen, iki yüz yetmiş veya üç yüz altmış veya sıfır bunlarla karşılaştık. Ama bunlar nedir? Daha büyüktür. O halde bunların birer esas ölçüsünü alıp ondan sonra yazalım. Kosinüs sekiz pi'nin esas ölçüsü iki pi ile bölümden kalan iki pi, iki pi, iki pi vardım. Kalan kalmadı. sıfır. Eksi x. Eksi kosinüs. Eksi üç pi. iki pi, iki pi gideceğim ama geçeceğim burayı. dört pi olarak yazdığım zaman geçiyorum. üç pi'den dört pi'ye kadar da pi kalıyor. Burası da nedir? Pi eksi x'tir. Bölü sinüs beş pi. iki pi iki pi devam ettim. Pi kaldı. Sinüs pi artı x eksi sinüs üç pi iki pi kalan nedir? Pi'dir. Pi eksi x olarak yazdık. Eşittir.
Bakıyoruz. sıfır. Bu nedir aslında? üç yüz altmıştır. Bunu yine sıfır olarak da yaparsın, devam edersin. Şöyle on iki türlü söyleyelim. üç yüz altmışta isim değişmiyor. O zaman kosinüs. üç yüz altmış eksi x tam tur atmış. X geri gelmiş. Kaçıncı bölgedeyiz? Dördüncü bölgede. Kosinüs dördüncü bölgede artı işareti. O zaman artı yazmasam da olur. Açımız ne? X. Kosinüs x. Veya eksi x dediğinde şu tarafa eksi dediği için saat yönünde x derece bu tarafa geldiğim zaman yine dördüncü bölgeye geldim görüyorum. Kosinüs dördüncü bölgede artı. Açımız ne? X. Direkt bu şekilde de yazabilirsiniz. Eksi ne yapıyor? Yutuyor. Eksi. Pi kullanmışım. İsim değişmeyecek. Pi eksi x. Bu aralık pi eksi x. İkinci bölgeye denk geliyor. İkinci bölge kosinüs eksi. O halde önüne bir de eksi alacak. Eksi isim değişmedi. Kosinüs açımız ne? X. Eksi eksi artı oldu mu? Yukarıda iki tane kosinüs x çıktı. Aşağı geldim. Pi. Pi artı x. Hangi bölgeye düşüyorum? Pi artı x. Üçüncü bölgeye düşüyorum. Üçüncü bölgede sinüsün işareti eksi. O zaman eksi. Pi kullandım, isim değişmedi. Sinüs. Açımız ne? X. Burası da eksi sinüs x oldu. Yine pi eksi x'e bakıyorum. Pi eksi x geri gittim. Bu, bu bölgedeyim. İkinci bölgedeyim. İkinci bölgede sinüs artı. Dolayısıyla sinüs pi kullandığım için değişmiyor. Artı sinüs. Açımız ne? X. Bir de önünde ne var? Sorudan gelen eksi var. Burada da iki tane sinüs x oldu ama eksi. Eksi iki çarpı sinüs x. İkiler gitti. Kos bölü sin demek kotanjant demekti. Önde de eksi var. Eksi kotanjant x olmuş oldu. Aşağıda birim çemberde demiş. Teta verilmiş. A K'nın eşiti. Unutmayalım arkadaşlar. Çapı gören çemberde çapı gören çevre açı doksan derecedir. Buranın doksan olduğunu yazdık. Bize sorduğu yer A K. Ben önce burayı bulsam, buraya x desem, şurayı da bulsam, buraya da y desem, A K dediği x eksi y olmuş olur. Öyle değil mi? Evet. Bana verdiği açı doksan derecelik üçgenin içine yerleştirmeye çalışacağım ki zaten büyük üçgene baktığımız zaman doksan derecenin içinde. Ve bu birim çember olduğu için şuradaki mesafe bir, burası bir. Büyük dik üçgende hipotenüs nedir? ikidir. Hipotenüs iki. Teta'nın komşusu x. Komşu ve hipotenüsten bahsediyorum. Evet evet kosinüs. O halde kosinüs, kosinüs teta'yı yazacak olursam komşusu x, hipotenüs iki. Ben x'i yazmak istiyordum trigonometrik oranlardan. Bölme durumundaki ikiyi çarpma olarak attığımda iki cos teta eşittir x olmaz mı? Evet, x yerine artık teta cinsinden iki cos teta yazabiliyorum.
Eksi. Şimdi y yazacağım. Yine teta'nın, bakın teta'nın e, komşusunda y var. Yani kenarında diyeyim. Ve bunun içinde bulunduğu bir dik üçgen oluşturmaya çalışacağım ki zaten burada hala hazırda var. Şurası nedir? doksan derecedir. Teta'nın komşusunu biliyorum. Bu dik üçgende hipotenüsü biliyorum. Yine komşu ve hipotenüsten bahsediyorum. O halde kosinüs teta'yı yazabiliriz. Teta'nın komşusu bir, hipotenüs nedir? Y'dir. Ben burada y'yi trigonometrik olarak yazmaya çalışıyorum. O zaman y'yi yalnız bırakayım. Paydadaki y bölüm durumda ya, çarpım olarak buraya geçer. Y çarpı cos teta eşittir bir. Cos, e, y eşittir. Artık y'yi yalnız bırakabilirim. Y'nin yanında çarpım durumundaki cos teta bölüm olarak geçer. bir bölü cos teta olmuş olur. Y yerine de bunu yazarım. Bunu biraz daha düzenlersek bir bölü cos teta neydi? Sekant teta'ydı. Buraya da sekant teta yazdığım zaman bu ifade bize A K'yı vermiş olur. Olduğuna göre D, D E X nedir diyor. Burada iki tane üçgen var. Bir üçgenin bütün kenarlarını biliyorum. Bu üçgende de x'i arıyorum. Şuradaki açıya alfa dersek. Şu eşkenar üçgen öyle değil mi? O halde bütün kenar, bütün açılar nedir? altmış, altmış, altmıştır. Buradan devam edilebilir. Peki elinizde eşkenar üçgen yoksa o zaman açıyı bilemezsek buraya da yine alfa deyip bu şekilde devam edelim. Şurada kosinüs teoremi uyguladığım zaman x kare eşittir beşin karesi artı sekizin karesi, x kare eşittir bunların kareleri toplamı eksi iki çarpı bunların çarpımı çarpı cos alfa. Benim x'i bulmam için neye ihtiyacım var? Kosinüs alfaya ihtiyacım var. Burada bilmediğim bir tek bu var. Kosinüs alfayı da yukarıdaki üçgenden hesaplayabiliriz. Orada da yazalım kosinüs teoremini. üçün karesi eşittir üçün karesi artı üçün karesi eksi iki çarpı üç çarpı üç çarpı cos alfa. Şunlar sadeleşti. sıfır. Eksi iki çarpı dokuz çarpı cos alfa. Bu eksili ifadeyi karşı artılı olarak atarsak iki çarpı dokuz çarpı cos alfa eşittir. Burada ne kaldı sadece? dokuz. Kosinüs alfa yalnız bırakırsak şunlar sadeleşir. Burada gizli bir kalır. Kosinüs alfa eşittir bir bölü iki olmuş olur. Şu iki bölüm olarak attık diğer tarafa. Artık kosinüs alfayı biliyoruz. Getirip şurada ne yapabiliriz? Yerine yazabiliriz. X kare eşittir yirmi beş artı altmış dört eksi iki çarpı beş çarpı sekiz çarpı kosinüs alfa yerine ne yazıyoruz? bir bölü iki. Bazen eksili bir değer geldiğinde şuradaki eksiyle çarpımların artı olduğunu unutmayalım, ihmal etmeyelim. bir bölü iki yazdık. İkiler gitti. seksen dokuz eksi kırk eşittir x kare. X kare eşittir kırk dokuz, x eşittir yedi olmuş oldu.